I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐. Oh, 있으면 해 here with me. Oh, 같은 심정이면 please tell me. 빨리 고백해볼까? 눈 감고 말해볼까? 미치겠어 only you, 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 you. 이런 건 처음이야. 너무 설렘이 나. I've been thinking, I've been thinking about you. I've been thinking about you, boy. Yeah. All I think about is you, boy. All I think about is yeah.
Evet, motorumuzun sahibi Emirhan'la beraberiz. Emirhan merhaba.
Merhaba.
Emirhan, bu motor ya param var. Niye böyle bir motor topladın?
Zevk, hastalık.
Yani seviyorsun böyle motor toplamayı.
Yani güzel.
Peki bu motor senin için kaç paraya mal oldu?
Ya benim için kaç... Ben bunu çoğunlukla setup'ını kurulu aldım. O zaman parası 15 bin liraya yakın bir param gitti alırken. Tabii üstüne sonra jant takımı aldım bir daha. Sonra nasıl söyleyeyim, makinesini daha da doldurduk falan. Ya kendimiz de bu işle uğraştığımız için bize az bir maliyeti oldu ama gene bize parçaları 7-8 bin lira buluyor.
Yani arkadaşlar şöyle de göstermek istiyorum. Emirhan da beni aydınlatsın. Jantlar tel jant değil mi?
Aynen tel jant. Hafif alüminyum jant diye geçiyor bunlar. Rider.
Hafif alüminyum jant. Yani
Çok yok yani bunlardan.
lastiklerin şöyle inceliğini görün. Normal lastik değil. Kaç oluyor bu lastikler Emirhan?
50'ye 117 diye çıkıyor bunlar.
50 117. Bu gerçekten böyle merak işi bir motor arkadaşlar.
Tabii keyif işi zaten.
Ama Emirhan'ın söylemediği şeyler var.
Evet.
Emirhan, bu motorda sanırım yarışlara katılıyor musun? Doğru mu?
Niye öyle keyif için rolleniyoruz bazen arkadaşlarla.
Egzoz falan bayağı özenilmiş.
İşlemli zaten. Çoğu kişi mesela boyuyor. Ben sulu kaplama yaptırdım mesela, konsoladır, şeyleridir.
Şu kaplamaları şöyle göstereyim. Şu sulu kaplama dedim bunlar değil mi?
Aynen, aynen. Millet oraları boyuyor mesela, ben daha hoş görüntüsü olsun diye öyle yaptırdım.
Peki motorla alakalı bize bilgi verir misin? Çok böyle istemiyorlar motorla alakalı bilgi vermeyi arkadaşlar ama.
Evet. <laughs> Şöyle söyleyeyim, 65.5 çoğunlukla zaten herkesin yaptığı bir CG tarzında ama işçilik farklı, torna, yani tornalanılan parçalar farklı tabii ki de. Yani ölçüleri farklı. Yani normal yani 65.5 silindir piston üst kapak alıp da takılabilecek bir motor değil yani.
Peki Emirhan, bu motor kaç görür? Ben de şöyle bir oturayım.
Yani kaç görür? Ya kendi ibresini zaten.
Yani senin hakkında deli söylentiler var şimdi. İnsanlar diyorlar ki Emirhan yarışlara katılıyormuş.
Yok abi, yarışlık hiç alakamız olmuyor.
Yarışlarda da Emirhan'a geçen yokmuş. Böyle bir söylenti var şimdi.
Yok ya, el elden üstündür abi, orası ayrı bir konu ama.
Ama biz de kendi çapımızda iddialıyız diyorsun.
Ya biz de kendi çapımıza tabii.
Yani
Teker döndürene biz de döndürüyoruz. Sıkıntı yok yani.
arkadaşlar bu motorlarda hastalık bu maalesef.
Tabii.
Çocuklar seviyorlar. Bu bir hastalık ama modifiye suç değil, yaşam tarzı.
Yani kimse yanlış. Yaşam tarzı.
Yaşam.
Modifiye suç değil, yaşam tarzı baba. Modifiyeme karışma. Amına koydum yerinde. Helal kardeş. Modifiye suç değil, yaşam tarzı.
Ben de mesela modifiyeli Mondial Drift vardı. 20 milyara motor aldıysam 50 milyar masraf yaptım motora.
Ya işte. Şu an mesela Emirhan, peki bu motoru satmak istesen kaça satarsın?
Abi hiç böyle oturup hesap kitap yapmadım ama gene bir yani 33-34 liraya rakamı gördü motor yani.
33-34 bin lira bu motora verdiler ve sen satmadın, doğru mu?
Gördü. Abi keyif işi.
Toplaması zor. Bu motoru ben nasıl aldığını biliyorum arkadaşlar bu arada.
Ya toplaması zor.
Tek hem söylerken de çekeyim motoru. Bu motoru bayağı uğraştı. İzmir'e gitmiştin galiba, değil mi?
Aynen. 5-6 ay pazarlığı sürdü yani bunun.
Yani sade motorunu alması 5-6 ay sürdü. Gitti bunu İzmir'den aldı. Sonra bir sürü jantlar, mantlar falan hepsi değişti.
<laughs> Geldim buraya söktük.
Şu kaplamalar sonradan yapıldı.
Aynen.
Başka neler değişti?
Ya ondan sonra zaten motorun alt takımı zaten aynıydı. Sonra ben üst kapağını, silindirini, ondan sonra şanzımanıdır, ıvır zıvır dişleriyle yaşattım.
Peki Emirhan soru. Bu motor R25'i deler mi?
Ya şöyle bir şey. Şimdi herkes söylüyor mesela R25'tir, CBR'dır da yani deler. Mesela bizim burada var MT25'li Seyvan abi. Mesela denedik 2'ye oturtasıya kadar gelebildi. 3'e oturttuktan sonra gelemedi bir daha.
Yani bu motorda 3. vitesi gördün.
Gelmedi.
MT25 selamünaleyküm.
Yok. Ya tabi deler delmez orasını tam net bilemeyiz ama yani MT25 kadar R25 kadar sağlıklı gitmez yani son süratlerde tabi.
Yani peki Emirhan, her şey okey, tamam. Motor gidiyor. Bundan yana sıkıntı yok. Bu motor durmuyor mu motor?
Ama durmuyor. <laughs> Durmuyor. Durmuyor.
Yani bu motorun
Önü mesela aldığımda kampanaydı. Özel jant aldım işte. Jantı değiştirdim.
frenlerini de göstereyim.
Disk yaptık önünü. Yani bir nevi yavaşlatıyor.
Bu motorlarda kampanadır arkadaşlar. Yani içinden tutar fren.
Evet.
Bunu Emirhan diske çevirmiş.
Yani normal yeni model CG gibi.
Banlayanlar bilecektir zaten. Kampana dediğimiz olay şu. Arka disk, arka lastik kampana, arka fren kampana. Ön tarafı da disk yapmış.
Mekaniği eski halindeyken tutuyordu disk. Ama şu an mesela yükledik, başka bir sistem yaptık. Durmuyor. Şu anda da durmuyor.
Artık durmuyor. Yani motora bindik, çok güzel gidiyor ama artık durmuyor.
Evet.
Peki Emirhan, hem şöyle oturayım hem de sen rahat et. Şimdi bu motor ne kadar yakıyor?
Abi yakıtını ya tabii düşünmez düşünmez.
Yani bir laf var ya, aslan besleyen yemine bakmaz diye. Orası öyle de yakıtı nasıl?
Ben buna mesela 7100 yağ kullanıyorum. Yani <laughs>
7100 yağ dedi arkadaşlar. Kaç para 7100 yağ?
abi gene 200 yok, şöyle söyleyeyim. Bir bakalım hemen olmadı.
Hemen bir bakalım fiyatlarına. Emirhan fiyata bakarken ben de uzaktan da motor çekeyim. Motor Küba.
Hayır, Falcon.
Falcon'muş, özür dilerim. Burayı keserim.
Falcon Atak.
Motor Falcon. Kaç model?
20. 20 model.
2020 model. Muayene var mı?
Muayenesi yapıldı, evet, alırken yaptırdı.
Alırken yapıldı şimdi. Yapmaya kalksan yaparlar muayene.
Yapıyorlar. Ben İzmir'den alırken muayenesi yoktu zaten.
Yine yapıyorlar mı?
Yani şu an 2021 üretim.
Muayenesi var.
Şöyle söyleyeyim ya, en ucuz 200 lira.
Peki motorcudan almaya yaptı, bu yağ koymaya kalksan?
Tabii 230-240'ı buluyor haliyle.
Normal bir yağ arkadaşlar 150-160 arası.
Tabii.
Bu motora daha pahalı bir yağ koyuyor Emirhan.
Tabii 7100 kullanıyoruz biz buna. Başka türlü yok.
Randıman alamazsın. Peki Emirhan, motorla alakalı bize anlatmak istediğin başka şeyler var mı?
Yani motorla şöyle bir şey, mesela eline anahtar alan tamirci oluyor, motorcu oluyor. Millet mesela parçacıdan alıyor. Mesela bu motorun silindir boyu 77 geliyor. Parçacıdan aldıkları 69 boy takıyorlar. Mesela böyle herkes yapıyor. Çoğu kişi emek veriyor. Emeğinin karşılığını alıyorlar tabii de. Yani şey yapıyorlar mesela, takıyorlar. Şimdi mesela bana geliyorlar, arkadaşlara gidiyorlar öyle. Yani eline anahtar alan, silindiri takan,
Ben motor topladım diyor.
motor doldurdum diyor. Yani öyle.
Bunun tabiri o motor doldurmak mı?
Tabii motor doldurmak işte yüklü.
Ya bir sürü motor var böyle TikTok'ta, MikTok'ta görüyoruz.
Tabii.
Bu motorların, bu motorların çoğunu, bu motor onların çoğuna saplar gibi geliyor bana.
Ya çok var, çok çok. Evet. Mesela ben Bursa'da birkaç tane tornacıya gittim. Silindir yaptırırken silindiri kırdılar tornalatırken. İzmir'e yolluyorum mesela Efe Performans, Yaşar Uşak. O da bizim tornacımız. Zaten kendi yapıyor. İlk onlardan gidip aldım ben motoru. Öyle bir dostluğumuz oldu Yaşar abiyle de.
Yani işi bilene yaptırmak lazım.
Tabii en mantıklısı. Adam sana göre mesela eksantriğini çeviriyor. Yani kaç boy kurtaracağını söylüyor. Yani öyle. Yani millet mesela yolda görüyor, hor görüyor. İşte yok Apache gibisinden, yok parası yetmiyor, biniyor. Yani şöyle söyleyeyim, aldık.
Bu arada geçen lafını kestim. Geçen Emirhan'ın bir tane videosunu paylaştım Instagram'da. Size Instagram'ı takip etmiyorsunuz, Instagram'ı takip edin.
Evet.
Onun Mehmetcan'a sattığı bir tane Mondial Drift'i vardı.
Hayır o değildi. O başka bir motordu.
O başka motor mu o?
Onu başka toplamıştık.
Baya böyle yaylanan, o videoyu buraya da koyarım. Bu videoyu.
Körüklü, araba körüklüsü.
Körüklü motoru vardı. Altına yorum yapmışlar. Nasıl böyle motorlara biniyorsun diye.
He.
Bu bir zevk meselesi arkadaşlar yani.
Ya bu bir zevk meselesi. O motordaki air süspansiyon zaten 4,5-5 milyara mal oluyordu yani o zamanların parası.
Yani deli paralar verip aslında bu zevki yaşıyorlar.
Yani.
O yüzden herkesin kalitesine, herkesin yaşamına saygı duymak lazım.
Ya tabii tabii.
Onlar böyle bir kaliteyi istiyorlar ki öyle motorlar da güzel oluyor, güzel değil demeyin sakın.
Evet. Ahmet abi Boxer'la daha demin gördü mesela.
Ha, benim de Boxer'ım var, biliyorsunuz.
<laughs>
Yani motorumuz genel olarak bu arkadaşlar. Motorumuzun sahibi de Emirhan kardeşimiz. Gerçekten özen vererek motoru toplamış. Son kez size motoru göstereyim. Bu arada Emirhan, böyle bir motor toplamak isteyen sana ulaşsın mı? Sen bu konuda insanlara yardımcı olabilir misin?
O ulaşsın abi, hiç sıkıntı yok.
Çünkü bunların meraklıları sen de biliyorsun ki var.
Yardımcı oluruz. Var var. Yok değil.
Gidiyor arkadaşlar ama durmuyor.
Ben de mesela bilmediğim zamanlar bakıyordum mesela, çözmeye çalışıyordum.
Bu arada Emirhan kaç yaşındasın?
20.
Daha 20 yaşında bir kardeşimiz.
Bu arada altından kaç tane motor geçti? Hatta şöyle tekrar göstereyim. Birçok motorun TikTok'ta, Instagram'da gördüğüm birçok motorun ilk sahiplerinden biridir Emirhan.
Evet.
Kırmızı Mondial'de senin değil mi?
Evet, şu anda dükkanda zaten topluyoruz onu da gene.
Kırmızı Mondial'de Emirhan'dı. O videoları bulursam buralara koyarım.
Kırmızı Mondial'in hiç videosu yok, satıldı o da.
Fotoğrafları bayağı vardı ya, ben gördüm. Şey, yaylı olan var ya, helezonlu mu diyorsunuz?
Yani var yani fotoğrafları. Hepsini yaylı yaptık zaten son zamanlarda.
Motorumuz bu arkadaşlar. Merak işi.
Değil mi? Merak işi.
Hadi bir de sesini dinleyelim. Çalıştır bakalım Emirhan. Bir gaz ver bakalım. Hastalık.
Vahşet ya. <laughs>